Hayır.
Çok az bir şey kaldı.
Oha! Oha!
Sana sana sana.
Evet. Yusuf bayağıdır videolarımıza gelmek istiyordu, çekmek istiyordu ama yaşı tutmuyor. Biz de kalbi kırılmasın, onun da gönlü olsun diye 2 dakikalığına bir alalım dedik. Merhaba desin, selam versin dedik. Değil mi Yusuf?
Hı.
Yusuf.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Tamam. Jalla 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 jalla. Hide and Seek serüvenine devam ediyoruz. Hide and Seek.
Evet.
Hay.
Evet. Devam ediyoruz.
Canlar ben bugün hastayım. Çay içeceğim.
Geçmiş olsun diye geçmiş olsun yazmayı unutmayın yoruma.
Kusura bakmayın. Bakın hasta halimle video çekiyorum ha. Kıymetimi bilin.
Nasılsın?
Grip oldum.
Kalp rahatsızlığı.
<laughs> Ne alaka?
Grip ulan grip. Ne kalp rahatsızlığı.
Biliriz ya.
Okay. Allah bela.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Ne oluyor?
<laughs> Geliyor ya.
Manyak.
Ha, geliyor sanki.
<laughs> Ben geliyor, ben de oraya doğru gidiyorum. Abiciğim.
Ben mouse'u oynatayım sen.
He he.
<laughs>
Sahtekar he.
Geliyor.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok kardeşim. Nerede?
Az önce niye bu müzik çalmadı?
Araba fırlatsın bizi.
Aa bak ben unutmuşum ha. Bizim yakalanmamamız lazım. Yakalanırsak var ya.
Para çalar para.
Biz buraya girmiştik değil mi?
Girmemiştik buraya.
Biz buraya girdik. Burayı... Ha!
Ya geliyor, geliyor. Ha tamam gel. <laughs> Bilmediğim için bağırıyorum.
<laughs> Emir buraya oynamamıştı bilmediği için.
Nerede?
Ben de bilmem nerede.
Arkadadır ya.
Arkamızda. Şuradan geliyor, evet şuradan geliyor. Bak el feneri almış psikopat kovalıyor bizi.
Terbiyesiz. Dur araba bizi fırlatsın.
Ha?
Araba bizi fırlatsın.
Aa.
Arabanın önünde.
Emmi beni arabada alır mısın? Ah bak ne güzel.
Aa.
Mendikli.
Mantıklı. Bak.
Ha.
Hem ta geride kaldı.
Lan biz buraya girmiş miydik?
Emir sen bilmiyorsun ki.
<laughs> İşte.
Sen izlemedin ki, yok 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 diye.
<laughs> Ya videoyu izlemiş.
<laughs>
<laughs>
Aa, şu bir abicim.
Mr. Peterson eldivenini takmış herhalde.
Tamam şu açıl. Şurada şu şurada.
Siz bölüme kaydetmediniz bence o yüzden.
Kaydettik kaydettik. Bak almış paraları.
Tamam abicim.
Bir.
2.
Bu şimdi kaçırdığı paraları da saklıyor ya. Kapı kapalı.
Eyvah!
Aa, o şeyin
Kaç!
Hayır.
Kaç!
Hayır.
Oh, sesim gitti ya.
Allah belanı vermesin. Oh kaçtım son anda. Yakalansak var ya bütün paralar gitti.
Vallahi.
Kalbim atıyor.
Aa!
<laughs>
Hayır! Geldi burada.
Gelme!
Çok pis korktum ya. Geliyorum.
Arkana sakın.
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Dur bakayım. Dur şunları da koyalım ve çok az bir şey kaldı diyoruz ama o saat zaten bir türlü ilerlemiyor. Allah'ım yarabbim.
Ciddi misin? Bak bakayım saate. Çok az bir şey kaldı.
Oha!
İşte bu be, işte bu.
Oha! Oha, son anda! Arabaya bak!
O da şansa tabii.
Allah'ım ya Rabbim.
Ben sana da
Yukarı bak diyor.
hiçbir şey yok. <laughs>
<laughs> Şuraya biz girmiş miydik ya?
Vallahi bilmem ki.
Bana ben bilmiyorum, bana sormayın.
Emir biz oraya girmişti, sen video izlemedin
Nerede?
Nerede bu?
mi oğlum?
İzlemedim. <laughs> Nerede?
Hayır!
Top arkamızda.
Ah!
Araba, araba. Emi. Ya hayır ya.
Aa!
<laughs> Mert vurma.
Aa, biz buraya girmedik.
Aa evet, girmemiş aynen.
Biz buraya girdik mi Merdo?
Belki ki yok.
He?
Geldi ki.
Yo.
O para var masada.
Nerede?
Masada masada.
Heh. Emir onu nereden gördün oğlum?
Gözlerim keskindir. Masada para var. <laughs> Biraz fazla vardım ya.
Ya çaldı ya, paraları çaldı ya.
<laughs> Ya hayır ya.
Allah belanı vermesin. Zıkkım.
Yusuf ya.
Zıkkımın kökü. O düdüğü senin gözüne ağzına sokacağım. Ya burayı... Allah belanı versin ya. Allah belanı versin ya. O düdüğü var ya. Kafanda kıracağım. Kafanda kıracağım o düdüğü. Senin de.
Yo bak.
Biz buraya girmiştik değil mi?
Evet.
Evet.
Ya yo. Ne evet.
Evet, en son oraya girdik.
Hayır. Buraya girdik. Mertcan Efendi.
Tövbe ya Rabbi ya şu an.
Allah belanı bana vermesin, geldi. Beyler geldi.
Aha. Bir sus lan. Insane, insane, ne insane? Dur, şunun üstüne çık. Oradan da kutuların üstüne çık.
Dur dur, sakin olun. Sakin olun. Sakin olun. Şu an bizim burada olduğumuzu bilmiyor.
Çok yakında.
Bak burada burada burada. Geliyor. Geliyor, gördünüz mü burada?
Gördüm ben.
<laughs> Geliyor. Gel gel.
Geldi bu arada.
Dur. Öyle yapacağız.
Fener'e at.
Başka para var mı?
Tam kaç kaç.
Oh tamam. Allah'ım! Allah'ım!
Allah'ım sana kavuşuyorum ya Rabbim.
Abi Allah'tan yavaş koşuyor.
Araba geliyor araba. Ya.
Be. <laughs>
Bismillahirrahmanirrahim.
Hop. Bam!
Korktum, niye öyle bağırıyorsun?
Emir sen de. Be.
Ne?
<laughs>
O konuşuyormuş ya. Biz de zannediyoruz.
Aa oğlum hiç söylemiyoruz. Paraları niye atmıyoruz biz? Ha?
Mantıklı.
Merdo hiç söylemiyor Emir.
Değil mi Mert? Hiç söylemiyorum Mert.
Oo, hıçkırık tutmuşsun. Hıçkırıyorsun.
Alright, alright, insane.
Dur şunu değiştir.
Insane. Alright, alright.
Insane. Ya bizi bırak artık ya. Ben gıcık oldum buna ya.
Sen mi ben mi anasını satayım Emir? Vallahi. Sen mi ben mi? Nerede bu?
Orada.
Ya arkadaş. Aha paralar orada mı lan? Belki buraya koymuştur, gene bakalım.
Gelsin paralar paralar.
Bence de.
Mecbur bakacağız. İnşallah burada para vardır ya. Oha!
Aa!
Ne?
Oha çok çok şanssız, hepsi burada. Hepsi burada.
Allah'ım sana kavuşuyorum.
Çok şanssız. Çok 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 çok.
Gel orada geliyor.
Orada.
Oh.
Bitirdik bu arada ikinci bölümü.
Şunu da, şunu da, şunu da.
Bak bakayım kaç tane kaldı.
Şuradan gidelim, şuradaki paraları da alalım. Neyse. Çaldıklarının hepsini neredeyse buraya getirmiş. Konuşmayı da bilme beni deli ediyor ya. Insane, insane.
Orada geliyor bu arada.
Gördüm.
Başka bir şey demiyor. Alright, insane. Başka bir şey demiyor. Alright. Hala konuşuyor ya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Zaten yavaş.
Hadi!
Zaten yavaş, sıkıntı yok.
Fredbear olmasın bize yeter.
Saate bak.
Bak iki tık gerideyiz.
Oo. Doğru.
Allah belanı vermesin.
<laughs> Önce öyle bağırdı ki ben korktum. <laughs> O yüzden ben bağırdım.
<laughs> Ne yapayım?
<laughs>
Dibimize gelmiş ben. Ne yapayım ben?
Çekmiştik ya.
Ha.
Dürbünden ne istiyordun sen ne arıyorsun burada demişti. O aklıma geldi ya.
Aa bak, burada da para var. Aa süresi var. Bu süre bitince kaçıyoruz. Bu bize gelmezse.
Gelmezse. Bak tam geldi.
Aa! Oraya gidiyor gibi yaptı. Aa!
<laughs> Kaç kaç.
Nasıl fake attı bize, gördünüz mü? <laughs>
Harbi. At kendi arabanı. Ha.
Gelmez inşallah.
Şimdi
Bak ben ne dedim?
bu gördü de, bu Allah'ın belası gördü.
Ya direkt
Bu Allah'ın belası var ya. İçeri gireceğim ben ya. Ben uğraşamam ya. Yok ben uğraşamam. Vallahi uğraşamam. Ben uğraşamam bununla ya.
Aa, dur dur.
onların altlarında olması lazım.
Belki buradadır.
Geldi geldi.
Aa orada orada.
Orada var bir tane.
Geldi geldi bile geldim.
Yes.
Sıkıntı yok. Şurada iki tane var. Bak bak, oyun böyle oynanır. Oyun böyle oynanır.
Bak bak
İki tane daha var.
Oha!
oradalar.
Oha!
Hepsini buraya koymuş. Kaç kaç.
Almıyor!
Kaç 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 kaç. Dolu dolu.
Oğlum niye?
Dolu dolu.
Envanter dolu geliyor bir de.
Nerede? Ben de diyorum niye alamıyorum ya? Bayağı varmış lan orada. Oğlum orada bayağı var ha. Çok bir şey kalmadı oyunun bitmesine lan.
Bayağı fazla var. Son alevli mod mu kaldı?
He?
Ha?
Oğlum bunlar burada yok da.
Geliyor ya, gelme ya, gelme ya.
Ya yeter ha.
Gelme gelme. Hayır ya. Hayır.
Bizdeki paraları da aldı. 3 tane de para oradan çaldı. Neredeydi? Heh, bura bura.
Aynen ha, evet.
Orası.
Allah'tan yani.
Bismillahirrahmanirrahim. Yok orası değil, orası değil.
Burası değil ki.
Ya tamam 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 dur. O ne lan? Ha şeymiş, kapakmış.
Üstte parkur yapmalısın. Her şey sabırla olacak. İlk önce sabır. 137'de biz niye o kadar uğraştık?
137. 137 4 1 3 Ver.
2.
Allah belanı vermesin. Bizi bununla uğraştırıyorsun. Yemin ediyorum ya. Yemin ediyorum var ya.
Hadi yes.
Ha.
Ne?
Aa! Bunları bu mu kuruyormuş?
A.
<laughs> Arabaya bindi gitti.
Şu tabelayı çevir.
Aynen. Böyle yapalım.
Tamam.
O da gelsin, onu da söğüşleyelim. Oh be.
Diğer kalan o zaman tamam.
Oh be. Hadi bunu da bekleyelim. Kapan. Bir gelsin atacağız.
Geliyor geliyor.
Bak geldi zaten. Gel gel. Gel abicim gel gel gel. Bıkş. Ver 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 ver. Kaç tane kaldı?
Şu an el fenerini at.
B dik durdu.
Tamam. 4 oldu.
Sence kaç? 3 mü 4 mü 8 mi? Tahmin yapacaksan ananı
Geliyormuş.
Ya Allah'ım yarabbim.
Be. Ya. Şarkı ezberlemeye başladım ya.
Hop şu bir. Oğlum beni tribe sokma ya. Yürü git şuradan. Gelmiş burada aşağıda.
Ah! Sana dedim.
Oley be!
Sen dedim.
Oley be! Oley be! O bitti be sonunda be.
Etti son 8 tane. Bakayım hesaplamalarım doğru mu?
Oh. Rahatladım ya. Bakayım ne yapıyorlar? Aga be, yemek yiyecekler.
Piu piu piu.
<laughs>
Racon kesiyor.
Bu hikayesini anlatan değil mi?
Aha. <laughs> Ah lan.
Aga be. Alayım hadi.
Hikaye anlatıyor. Ben bunları görünce üzülüyorum Merdo ya.
Ben üzülmüyorum.
Ben oğlana üzülmüyorum.
Ya bunu biliyorum.
Ben oğlana üzülmüyorum.
Yok ben şey üzülüyorum. Hani annelerini kaybediyor ya.
Ha.
Şey yani onu ondan dolayı üzülüyorum. Hikayeleri üzücü biraz. Mr. Peterson ve eşi. Baksana çok tatlılar. Aa, itfaiye. İtfaiyeli bölüm.
Evet, bir yere çekecek. 3 tane çekeceğiz değil mi bugün?
Tamam.
Oo.
Of, bölüme bakın lan. Uy, çok güzel ya.
Çok iyi.
Şu grafiklerin harikalarına bak. Canlar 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 canlar.
Allah canlar canlar canlar.
Hide and Seek ikinci bölümünü de bitirdik. Üçüncü bölüme geçtik.
Sonunda ya.
Bir dahaki videoda üçüncü bölümü çekeceğiz. Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Can kalın, canan kalın.
Canlar kalın.
Ne diyorduk Merdo?
Be.
Hayır.
Şimdi unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımızı beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı
Unutmayın.
Unutmuyoruz.
Evet. O zaman.